Şerefsiz gel lan buraya. Onun var ya senin. Neyse aşağı uçurdum onu. Şimdi seni de uçurayım kardeşim.
Kanka kanka.
Heke bak, heke bak. Oo! Ya senin ben kardeş.
Şunu şuraya, tamamdır. Ya Kerem öl.
Clean up yaptım, çok güzel. Öldüm abi.
Kanka yardıma gel. İlk geldiğimiz yerdeyim.
Abi Hypixel'in yapımcıların bütün emeği geçen herkesin.
Hiç
Merhaba arkadaşlar, ben Kerem, bu videoda sizlerle birlikte e, SkyWars oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Baho var. Hoş geldin Baho.
hoş bulduk kanka. Aşırı güzel itemler çıktı. Her şey diamond neredeyse.
Arkadaşlar e, aynen fena itemler çıkıyor ve yedi kişiye karşı oynuyoruz. E, yedi kişi versus ikimiz e, CubeCraft serverındayız. İlk başlarda Hypixel server'ı, server'ı gördünüz montajda. E, onları video çıkmıyordu arkadaşlar. Uzun bir süre video çıkmadı. Bayağı oldu değil mi?
Kanka tam şey yapma da dur.
Tamam. Bu arada arkadaşlar Baho ile birlikte Left dört iki videosu çektik.
Abi şu an fena itemler.
E, açıklamadan ulaşabilirsiniz Baho'nun kanalına ve Baho ile çektiğimiz videoya ona da like atarsanız gerçekten çok mutlu oluruz.
Evet. Güzel oldu arkadaşlar. İzlerseniz sevinirim. İzleyenler ben e, Tolokyo'dan geldik ya da Kerem'den geldik yazarsanız da oradan güzel olur.
Aynen, benden ne kadar e, film kasmış olduğunu görebiliriz arkadaşlar.
Kanka sende ne <laughs> ne eksikse gel vereyim. Bende her şey diamond, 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 <laughs> diamond şu an var.
Kılıç eksik bende ya. Tahta kılıcım var.
Şey üstün full diamond mı?
Bir tek göğüslük yok.
Neredesin? Ortaya gel. Geminin tam ortasına gel.
Tam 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 Donsuz Ahmet yanındayım.
Ee, arkadaşlar normalde altı kişilik takım.
Aynen ama bizim takıma kimse gelmediği için arkadaşlar.
Al lan. Bende gö göğüslük yokmuş bende de de neyse sen al. Ee, elmas kılıcın var mı?
Adamsın lan. Al sana da bir tane bundan atıyorum.
Elmas kılıcın.
Yok işte lazım.
Al.
Adamsın lan sen, ben de sana bunu attım.
Ne yaptın?
Bilmiyorum.
Pantolon var mı?
Ee, kek koyayım şuraya. Pantolon var var. Bak şuraya kek koydum, sömürebilirsin.
Pantolon diamond versene.
Diamond fazladan yok.
Ha tamam. Ee, o zaman dur güzelce düzenle kanka, hemen savaşa çıkıyoruz.
Aynen güzelce şöyle düzenleyeyim abi şöyle.
Abi aşırı güzel şu an ya. Keşke benim itemları göre gösterebilseydik.
Oğlum benim itemlar da aynı. Hatta daha fazla var belki senden.
Bak altı kişilik takımda iki kişi olmanın avantajları abi. Tüm itemleri alıyorsunuz.
Aa dur, orada da chest varmış.
Onları aldım ben. <laughs> Heyecan yapma.
Sömürmüşsün sen. Neyse.
Yukarı çıkalım kanka, yukarıdan gidelim. Çünkü yukarıdan daha kolay.
Aynen tamam, birazcık şöyle yukarılara doğru çıkalım abi. Aa bir tane daha sandık varmış. Aa bak almamışsın geri zekalı.
Neler var?
Ya yemekler çıktı işte, güzel yemekler.
Pantolon çıkarsa söyle bana. Diamond.
Bakayım, diamond değil de şeyin var, chain.
Şu an kardeşimiz ya bize. Aa ben de bir tane buldum. Ama çıkmadı. Kalkan çıktı. Oo. Kalkan vay be.
Şunu şöyle yaparsak güzel olur. Tamam.
Şimdi ne yapsak ya? sekiz kişi kalmış. Ee, aa, oha biz kaç kişiye savaşıyorduk? Biz yedi kişi dedik de sekiz kişi yeni kalmış.
Son sonradan mı geldiler acaba?
Aa yok, bizle birlikte lan.
On.
Bizle birlikte, bizle birlikte, biz malız.
Ee, bir dakika ben ne yapacağım? Ha, kalkanı koyacaktım. Kalkanı nasıl koyarım?
Tamam, ben ortaya doğru yol yapıyorum o zaman. Bak cesurca direkt gidiyorum.
Tamam kanki.
Artık kartopu gelirse geçmiş olsun.
Kanka kalkan aldın mı sen? Kalkan çıktı mı sana?
Zaten kılıca sağ tıklayınca kalkan veriyor.
Ama bende direkt kalkan var. Yani
Biliyorum F ile alabiliyorsun da boş ver ya. Ortaya yol yaptım.
ee, şimdi şöyle bir şey demek istiyorum.
Yol yaptım vallahi. Bak bir tane birisi geldi.
Öldüm.
Ok sıkıyor. Ananı satayım.
Neredesin?
Of vallahi çok çekişmeli. Ortadayım, Allah aşkına gel, Allah aşkına, Allah'ına dayandım bak.
Oğlum, <laughs> öldüm ben, düştüm yanlışlıkla. Kerem alırsın lan. Kerem bence kaç oradan. Öyle son.
Harbi malca oynuyorlar, belki alırım. Ops.
Oğlum şu be şey önce şunu al, arkandakini al önce.
Ops. Ananı satayım. Ananın.
Sakın sakın.
Ay. <laughs>
Şu an izliyorum seni. Bak itemlerim orada, itemlerim orada. Git kalkan al.
Dur dur abi, dur abi.
Yapılıyor, yapılıyor ha.
Abi yersen var ya video efsane olur yalnız.
Aynen. Ben de bu arada sohbet ederim. <laughs> Hadi Kerem.
Ağzınıza sıçacağım oğlum sizin.
Canım fulle, canını fulle. Riske gitme bak. Oradan sana bir ok atsalar ölürsün. Heh, sen düşür onu. Aynen ters köşe yap.
Kritikal atıyorum. Ay kritikal ne ya?
Diğer adam, diğer adam giyinmiş, gitme.
Kritik atıyorum.
Diğer adam giyinmiş diamond.
Ya bu şerefsizi birini öldürsem ikisi birlikte geliyorlar bir de şerefsizlerin.
Daha kötü. Bunu bak, bunu öldür. Bu daha kötü durumu. Alırsın, alırsın, alırsın.
Ya şerefsizsin oğlum sen ya.
Kaç, kaç, kaç.
Yok yok.
Ölcan kaç, kaç kalbin var?
Var bayağı ya. Abanıyorlar zaten mallar.
Kaç oğlum kaç. Gapple yedi diğeri. Aa, imkanı yok yani.
Allah belanızı versin var ya sizin, Allah belanızı. Tövbe estağfurullah.
Abi ya bakayım. Kanka diğerleri niye gelmemiş? Bir bu iki, iki mal burada.
Aa! Ananı satayım. Aa! Yarım kalp.
Birisi öldü mü? Birisi öldü herhalde.
Ananı sikeyim. Ah.
Ok atıyor, ok atıyor. Öldüm. Adam kazandı lan.
Neyse yani. Ulan. Oğlum var ya içime sinmedi yemin ediyorum ya. Nice diyor bir de şerefsizine. Ah.
Oğlum güzel gidiyordu. Tamam o zaman bir tane daha giriyoruz de başla.
İki, aynen ikinci partta görüşmek üzere arkadaşlar. Geldim Baho.
Aynen diğerinde ben çabuk öldüm maalesef e, düşerek. Kanka bak beni görebiliyor musun? Tam karşındayım. Ya yan yana şeylerimiz, adamız.
Ee, göreceğim birazdan da birazcık itemlarımı düzenlesem diyorum Baho.
Sana full diamond çıktı mı? Çünkü bana full diamond çıktı.
Bana e, göğüslük hariç iyi benim zırhım.
Müslüman Obama'daki sona gelecekti.
Daha bir sandık açtım ama ben yani öyle düşün yani Anlat anlatabiliyor muyum?
Tamam. Git hadi git.
Ee, evet. Şimdi.
Keskinlik iki, üç.
Bir dakika.
Şunu iki alırsak bunu bir.
Ya bir dakika. Bir dakika.
Ne oldu?
Tam zamanında o da baskını yedim.
Tamam, bir şey olmaz, ben de dedim. Aynı anda iyi, güzel kesersin.
Tamam buraları inşallah.
Kanka ben senin alana geliyorum.
Of çok sinirlendim oğlum ya. Bir anda annem geldi.
Ben, beni de yemeğe <laughs> çağırıyorlar.
Mikrofonu kapadım. Lan adam geliyor lan.
Ben benim o.
Ha, <laughs> korktum adam.
Senin var ya ben şimdi.
Vallahi bak sen, vallahi bak arkadaşlar bu arada bunu şey zanneden olursa rol zan lan bende adamın yeri gözüküyor.
Hangi adamın?
Şurada bir tane adam var sanki. Abi adamın şeyi gözüküyor bende daha demin.
Şeyi mi?
Oğlum o anlamda değil. <laughs> Ya bay bay ben gidiyorum, kayıplara erişiyorum ya.
<laughs>
Ender Pearl'ümü attım abi, gidiyorum ben. Kılıcım yok, evet malca gittim, kılıcım yok arkadaşlar.
Bende var ya on tane diamond kılıç vardı.
Kılıcım da yok, zırhım da yok. Var, var ya ne yapacağımı hiç bilmiyorum.
Bir dakika. Sen ortaya gel. Ee, şeyin varsa ben sana kılıç vereceğim.
Şu an yolumu bilmiyorum. Ben öylesine gidiyorum abi. Kıl- sandık bulursam açacağım yani. Ee, sandık var mı?
O zaman ben seni bulayım.
Yok.
Aa gel gel, ben seni buldum. Kerem geliyorum.
Oğlum ben kendimi bulamadım. Sen beni nasıl buldun?
Kılıç vereceğim sana. Kılıç vereceğim sana, gel. Geliyorum. Oğlum sen nereye gittin lan böyle? Kaç kişi kalmış? Oha, herkes var neredeyse.
Sen neredesin? Ortaya gelebilir misin?
Allah kaç. Kaç. Ortadayım ben zaten. Bir adam vardı şeyin içinde.
Tamam ortaya geldim. Arkandan takip ediyorlar seni değil mi?
Herhalde olabilir.
Aa, arkandaki adam beni düşürdü. Ulan seni trolleyecektim. Sana ok atacaktım da. Senin arkandaki adam beni düşürdü. Neyse seni izleyeyim bari. Ondan sonra videoyu bitirelim.
Kanka izle, o adam düştü.
Tamam sen neredesin burada? Tamam şuradasın. Tamam çok güzel. Şimdi.
Buraya nasıl gireceğiz ya? Şurada bir giriş vardı ama.
Aa bak adam girmiş bak. Solunda adam var. Solunda adam var.
Tamam işte onu diyorum, dur. Şurası kanka.
Dıt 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 dıt. Evet mükemmel. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Kim alacak acaba? Hızlı olan alır bence. Hop konuşamadım. Oğlum adam iki bin beşli lan. Ulan iki bin beşli çocuğa yenildin lan.
<laughs> Nereden görüyorsun lan sen onu?
Bak Alejandro iki bin beş adı. Ya yazıklar olsun. Evet arkadaşlar. Baho e, on bir yaşında çocuğa yenildi. E, tebrik etmek lazım. E,
Bizi izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.
<laughs> Baho'nun kanalı açıklamada Left dört Dead'deki videosu çektik.
Abone olmayı, <laughs> yorum yapmayı unutmayın.
Onu da izleyin lan. Hadi bay bay. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bay bay.
Görüşürüz.